Oh my God, it's the Mad Beats.
Merhaba sayın seyirciler. Bugün hepimiz için özel bir gün. 19 Mayıs'a özel haber programımızda değişiklik yapmak istedik. Bugün aramızda çok özel konuklarımız var. Kendilerine bir alkış rica ediyorum. Çünkü onlar dünya şampiyonu. Ama unutmayalım ki onların bu başarısının asıl sebebi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'tür. Sizlere bugünün anlamını ve önemini anlatmak istiyorum. 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Atatürk Bandırma vapuru ile Samsun'a çıkmıştır ve bugün İtilaf Devletleri'nin işgaline karşı Türk Kurtuluş Savaşı'nın başladığı gün kabul edilir. Atatürk bu bayramı Türk gençliğine armağan etmiştir. Türk gençleri ise bugünü asla unutmamalı ve sonsuza dek yaşatmalıdır. Gençlerimiz bizim gururumuz. Şimdi sizlere 3 farklı dalda şampiyon olan gençlerimizi ve başarılarını göstermek istiyorum.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır.
İşte böyle arkadaşlar. Bizler bu sözleri hem aklımıza hem kalbimize kazıdık. Zorla kazandığımız bu zaferi şöhretle taşımak adına sizleri bayraklarla birlikte yürüyüşe davet ediyorum.
Güneş bizimle doğar, yağmur bizimle yağar. Bizimle coşar deniz, ateş bizimle yanar. Güneş bizimle doğar, yağmur bizimle yağar. Bizimle coşar deniz, ateş bizimle yanar.